Merhaba, Korece dersine hepiniz hoş geldiniz. Annyeonghaseyo, Korece öğrenmeye hazır mısın? Bir hatırlatmayla başlayalım. Arkadaşlar lütfen kanalımda yer alan videoları oynatma listesindeki sıraya göre izleyiniz. Diğer şeyleri zaten okursunuz. Bir de sizlere şunu söylemek istiyorum. Lütfen kanalda yer alan Korece öğrenirken dikkat edilmesi gerekenler adında bir video var. O videoyu mutlaka izleyin. Bugün sizlere fiillere eklenen goitta yapısından bahsedeceğim. Aslında biz goitta'yı daha önce öğrendik. Ona ek olarak bugün e, giy, giyinmekle ilgili bazı fiiller var. İşte o giyinmekle ilgili fiillerle nasıl goitta'yı kullanabiliriz bunu öğreneceğiz. Bir de renkleri öğreneceğiz. Renklerle işte şu renk kıyafetim var, bu renk kıyafet giydim gibi şeyleri söyleyebileceksiniz artık. Öyle söyleyeyim size. Şimdi geçenlerde öğrendiğimiz şu goitta'nın kısaca ne olduğunu hatırlayacak olursak goitta yapmaktayım, etmekteyim derken kullandığımız bir yapı. Okumaktayım, içmekteyim, yürümekteyim, koşmaktayım gibi. Yani eylem başladı hala devam ediyor gibi düşünün. Kitap okumaktayım, yürümekteyim. Hala yapıyorum yani. Bunu nasıl çekiyorduk şimdiki zamanda? Bunun ben size geçmiş, gelecek ve şimdiki zaman çekimlerini öğretmiştim. Goit'te şu an mastar halde biliyorsunuz ki. Dahasını atıyorduk. Go, iso, yo. Yani bu videoda go isoyo'yu kullanacağız. Şimdi bir de sizlere arkadaşlar şunu öğretmek istiyorum. Korece'de giyinmek, yani giyiyorum derken hani giyinmek anlamına gelen birden fazla fiil var. Yani burada bakalım bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, hatta hada da kullanılıyor. sekiz tane fiil kullanıyorsunuz giymek derken. Tabii bunlar giydiğiniz eşyaya göre değişiyor. Mesela kazak giyiyorum derken ipta kullanırsanız, şapka giyiyorum derken sıda kullanıyorsunuz. Şimdi bunlara bir tek tek bakalım. Az sonra tek tek e, eşyaları, mesela kıyafetleri, aksesuarları falan öğrenirken hangi fiil geliyor falan tekrar üzerinden geçeceğiz. Şu an burada bir özet yaptığımı düşünün sizin için. Bunu da not alın tabii ki. Şimdi bakalım. İpta fiili sıveto. Sıveto yani kazak, çima, etek ya da e, dress yani elbise için kullanılabilir. Ya da ot gibi, hani üstümüze giyilen üstler var ya, kıyafetler. O tarz üzerimize giydiğimiz şeyler için kullanılan bir fiil ipta. Ee, şinda ise şinbal ya da yangmal gibi, yani ayakkabı ve çorap gibi ayağımıza giydiğimiz şeyler için kullanıyoruz.
Sıda ise biliyorsunuz sıda fiili aslında yazmak anlamına da geliyordu. Daha önce öğrenmiştik. Sıda ise arkadaşlar moca, şapka ya da angyong e, gibi, gözlük gibi başımıza falan taktığımız şeyler için kullandığımız bir fiil. Yani baş tarafında öyle düşünün. E, meda ise arkadaşlar şinbalgın yani ayakkabı bağcığı ya da necktie e, kravat için kullanılan bir fiil. Yani bağladığımız falan şeyler için kullanıyoruz diyebiliriz. Diğer meda ise bakın ikisinin E harfleri farklı. Burada bu medada kabank ya da e, penank yani çanta kabank, penank sırt çantası gibi omzumuza sırtımıza taktığımız şeyler için kullanırız. Gida ise el parmak gibi şeylere taktığımız şeylere ifade ederken yani yüzük taktım gibi söyleyebileceğimiz bir fiil. Panci yüzük, çangap eldiven. Bunları az sonra daha detaylı öğreneceğiz. Ee, şige saat. Bunun için çada kullanılıyor. Yalnız arkadaşlar şimdi kemer için de burada ben belt'i, e, pelti yani kemer. Bunun için de çada kullanılır yazdı ama aslında az sonra göreceksiniz. Bunu hada da kullanılıyor bunun için. Ya da hadayla kullanılan farklı eşyalar da hada pardon yani hadanın kullanıldığı bazı farklı eşyalar da var. Az sonra öğreneceksiniz. Ancak kemer için şunu söyleyeceğim arkadaşlar. Ya da bazı belki farklı şeyler için de olabilir. Mesela bir eşyayı sadece hadayla söylüyoruz diyemeyiz. Mesela göreceksiniz ki gözlüğü bazen e, sıdayla bazen medayla söylüyoruz. Yani az sonra göreceksiniz. O yüzden hani bir nesneyi aa Simolya böyle öğretmişti, başka yerde böyle yazıyor demeyin. İkisi de doğrudur. Yani birden fazla fiil o şey için kullanılıyor olabilir. Ben burada e, iki tane falan fiil kullanıyorsa yine de vermeye çalıştım ama hani farklı yerlerde farklı bir şey de görürseniz e, şey yapmayın. Yani siz buraya bağlı kalarak şey yapabilirsiniz, öğrenebilirsiniz. E, bir de şimdi giydim demeyi şu kadar fiille ifade ettik. Bir şey giydim derken bu kadar şey kullandık. Ama çıkardım derken nasıl kullanacağız? Hani kıyafeti çıkardım, saati çıkardım, yüzüğü çıkardım. Bunun için de arkadaşlar çıkarmak potta. Ancak mesela bazı ögeler için çıkardım derken farklı fiiller kullanıyoruz. Mesela pulda saat, kemer, kravat için kullanılıyor. Beda ise yüzük, kolye, küpe için kullanılıyor. Bunları not alın. Ben bu videoda çok çıkardımla ilgili örnek yapmadım. Çıkardımı çekecek olursak Posoyo yani çıkarıyorum. Hani şimdiki zamanda falan bunları çekerek kullanabilirsiniz zaten. Ben çoğunlukla şimdi bu giymek ifadelerini kullanarak örnekler vereceğim. Şimdi bugün sizlere ilk olarak bazı giysileri öğreteceğim. Daha önce de muhtemelen bahsetmişizdir. Onların hangi fiillerle kullanıldığına bakarak örnek cümleler yapacağız. Kotı. Kotı trench coat gibi düşünebilirsiniz. Ekranda görüyorsunuz. Bu ipta fiiliyle kullanılır. Bir de arkadaşlar şimdi örnek cümlemize geçmeden bir şey daha öğretmek istiyorum. Bunu sanki daha önce bir videoda öğrettim. Tişörtçü. Tişörtçü. Bu ise arkadaşlar tişört demek. Tişörtçü da ipta ile kullanılıyor. Hani unutmadan bunu da vermiş olayım. Şimdi örnek cümlemize geçelim. 코트를 입고 있어요. Yani trench coat'u giymekteyim. Gördüğünüz gibi iptanın dağısını attınız. Goittam ipta fiil ya. Goittam goistoyumuzu getirdiniz. Tamam mı? Trench coat'u giymekteyim. Devam edelim. Blouse yani bluz. Bu da iptayla kullanılıyor arkadaşlar. O zaman örneğimize bakalım. 블라우스를 입고 있어요. Bluzu giymekteyim. Paji pantolon. Bu da iptayla kullanılır. Pantolon dedim. 바지를 입고 있어요. Pantolonu giymekteyim. Çima etek. Bu da iptayla kullanılır. 치마를 입고 있어요. Aslında görüyorsunuz arkadaşlar. Çim, kelimeyi bilseniz, rıl'ı bilseniz ki bunu geçmişte öğrendik. İp hangi fiil kullanılacağını bilseniz. Şimdi burada ip kullanılıyor. Go issoyu'nun da çekimini zaten öğrettim. E, her şeyi çok basit bir şekilde yan yana getirerek basit bir cümle kurabilirsiniz. Yani ben mesela şu an e, tişört, tişörtürü 입고 있어요. Yani şu an ben tişört giyiyorum. Bu kadar, bakın üzerimde şu an tişört var gibi. Şu an tişört yok da hani atıyorum. Şu an tişört varmış gibi düşünün. Yani bakın çok basit bir cümle, görüyor musunuz? Ee, One Piece arkadaşlar bu şu demek. E, hani böyle tek parça kıyafetler oluyor ya, böyle elbise gibi. Onlara One Piece'ı deniyor. Tek parça anlamına geliyor. Bunun için de ip de kullanılır. One Piece'ı 입고 있어요. Tek parça kıyafeti giydim. Yangbok. Yangbok. Bu arkadaşlar ipta ile kullanılır. Takım elbise demek.
Arkadaşlar şurada size bir şey söylemeyi unuttum mu? Yanlış söylediğim gibi geldi. Tekrar bakalım. 원피스를 입고 있어요. Bu az önce sanırım giydim dedim, yanlış. Tek parça kıyafeti giymekteyim. Buna bakalım. Yangbok e, takım elbise demek, 입다 fiiliyle kullanılır. 양복을 입고 있어요. Yani takım elbiseyi giymekteyim. Burada moca sıda fiiliyle kullanılır. Örneğimize bakalım. 모자를 쓰고 있어요. Şapkayı takmaktayım. Bir de şöyle bir hmm, kelime daha öğreteceğim. Maske, yani şu yüzümüze taktığımız maske var ya, o maske de sıda fiiliyle kullanılır arkadaşlar. Maske yani sıda ile kullanıyorsunuz. Bakalım 마스크를 쓰고 있어요 yani maskeyi takıyorum, takmaktayım. Ee, gözlük arkadaşlar, gözlük fiili, pardon gözlük kelimesi ni kullanırken sıda fiilini kullanacaksınız. 안경 gözlük sıda kullanılıyor dedim. Bir de güneş gözlüğü de sunglass'ı. Sunglass'ı da güneş gözlüğü, ikisi için de sıda kullanılır. Örneğimize bakalım. 안경을 쓰고 있어요. Bir de güneş gözlüğüyle yapalım. Sungl, sunglass를 쓰고 있어요. Yani güneş gözlüğü takmaktayım. Gözlük takmaktayım. Nektayı hem meda hem hada fiilleriyle kullanılır arkadaşlar. İkisiyle de kullanabilirsiniz. Nektayı kravat demek. Nektayırıl mego mego 있어요 ya da 하고 있어요. İkisi de olur. Kravatı takmaktayım. Ee, 안경 gözlük demiştik. Az önce sıda ile kullanıldığını söyledim. Bir de arkadaşlar bu aynı zamanda gida fiiliyle de kullanılır. Bunu da unutmayın. Gida. Bakalım. 안경을 끼고 있어요. Gözlüğü takmaktayım. Çangap e, bu da gida fiiliyle kullanılıyor. Bakın eldiven demek. 장갑을 끼고 있어요. Eldiveni takmaktayım. Panji yüzük. Gida fiiliyle kullanılır. 반지를 끼고 있어요. Yüzüğü takmaktayım. Kolye mok 목걸이 목걸이 kolye 목걸이 hadayla kullanılıyor. 목걸이를 하고 있어요. Kolyeyi takmaktayım ya da kolye takıyorum. Biz konuşma dilinde genelde takıyorum, yapıyorum gibi söyleriz. Ama aslında Korece'deki ana çevirimiz e, kolyeyi takmaktayım. Ama siz kolye takıyorum da deseniz fark etmez. Az önce köpeğim bir yerden bir yere atladı. Ses geliyorsa kusura bakmayın arkadaşlar.
Ee, bakalım. Kigori yani küpe hadayla kullanılır. Kigori를 하고 있어요. Yani arkadaşlar küpeyi takmaktayım. Küpe takıyorum. Mokdori. Bakın az öncesi farklıydı. Bu mokdori. Mokdori atkı hadayla kullanılır. Mokdori를 하고 있어요. Atkıyı takmaktayım. Peltı kemer hadayla kullanılıyor dedim. Ee, peltırıl hago istoyo. Kemeri takmaktayım. Palci bileklik hadayla kullanılır. Palci palcirıl hago istoyo. Bilekliği takmaktayım. Arkadaşlar devam, devam edelim. Çok da kelimemiz kalmadı. Moritti saç bandı ya da taç da diyebiliriz. Hadayla kullanılır. Morittirıl hago istoyo. Saç bandını takmaktayım. Saç bandı takıyorum. Şige çadayla kullanılır. Şigerıl çago istoyo. Saati takmaktayım. Kabang çantam. Ee, tılda ya da meda fiillerini kullanabilirsiniz bunun için. Kabangıl tıl go isoyo ya da mego isoyo. İkisi de olur. Çantayı takmaktayım. Bir de penang, penang sırt çantası demek arkadaşlar. Omza sırta takılan çantalardan. Bu da tılda, meda yine aynı şekilde kullanılabilir. Penangıl tılgo istoyo ya da penangıl mego istoyo. İki şekilde de kullanabilirsiniz. Arkadaşlar kudu ayakkabı demek. Daha önce öğretmiştim. Bir de şöyle bir kelime var. Bu da ayakkabı demek. Şinval. Bu kuduyu da kapsayacak şekilde tüm ayakkabıları kasteden bir kelime. Kudu ise elbiselere, elbiselerin altına giydiğimiz ayakkabıdan bahsediliyor. Ee, az önce de söylediğim gibi kudu elbiselerin altına giyilen ayakkabı anlamında, anlamında kullanılıyor. Yani takım elbisenin altına giyilen kunduralar, ne bileyim işte diğer ayakkabılar ee, ya da işte Ne bileyim bir elbise giydiniz abiye, onun altına giydiğiniz ayakkabılar gibi. Ona, onların genel adı kudu diyebiliriz. Yani şimbal kuduyu kapsar. Ee, hepsi için şinde kullanacaksınız. Yalnız şöyle de bir şey söylemek istiyorum. Bakın yüksek topuklu ayakkabıyı daha önce öğretmemişim galiba size. Ona bakalım. Yani yeni bir kelime öğreteceğim. High heel. High heel yani şey, o yüksek topuklu ayakkabı anlamına geliyor. Bu da undonghwa yani spor ayakkabı. Bu dördü için de şindayı kullanabilirsiniz. Örneğimizi yapalım. 구두를 신고 있어요. Ayakkabıyı giymekteyim. Puçi bot demek. Şinda ile kullanılır. 부츠를 신고 있어요. Botu giymekteyim. Sandal e, şinda ile kullanılır. Sandalet demek. Sandal 신고 있어요. Sandalı giymekteyim. Sandaleti giymekteyim. Sandal diyorum pardon. E, slipo terlik demek. Şinda ile kullanılır. 슬리퍼를 신고 있어요. Yani ayağımıza falan geçirdiğimiz şeyleri şinda ile kullanıyorsunuz kısaca. 양말 çorap şinda ile kullanıyoruz tabii ki de. 양마그, ha, 양말을 신고 있어요. Çorabı giymekteyim. Stocking külotlu çorap demek şinda ile kullanılır. 스타킹을 신고 있어요. Stocking. Ben bazen harfleri yanlış okuyorum ya. Kontrol edelim. Tamam. Külotlu çorabı giymekteyim. Şimdi bir notumuz var. Arkadaşlar burada şuna dikkat etmenizi istiyorum. Şimdi ilk cümleye bakalım. 치마를 입고 있어요. Eteği giymekteyim. İkinci cümleye bakalım. 치마를 입었어요. Burada diyor ki eteği giymekteyim. Burada diyor ki eteği giydim. Yani eteği giymiş de olsa, şu an giyiyor da olsa etek senin üzerinde. Hani bunu geçmiş zamanla da ifade etsen, şu anki mekte makta yapısıyla da ifade etsen aynı anlama geliyor. Anladınız mı? Bunu iki şekilde de o yüzden ifade edebilirsiniz. Anlamların aynı olduğunu belirtiyor yani. Yine başka bir örnek daha yapalım. 안경을 쓰고 있어요. Yani gözlüğü takmaktayım. Ya da 안경을 썼어요. Gözlüğü taktım. Gözlüğü takmışsın. Tamam taktın. Gözlük taktım, gözlük giyiyorum. Gözlük taktım, gözlük takıyorum. Aynı şey değil mi? Aynı şey. Bunu ifade ediyor. Şimdi diyaloglarımıza bakalım. Ve 집에서 양말을 신고 있어요. Diyor ki neden evde çorabı giyiyorsun? Ya da giymektesin aslında. O da diyor ki 우리 집은 추워요. 그래서 양말을 신고 있어요. Yani bizim ev soğuk diyor. Bu yüzden çorabı giyiyorum. Yani giymekteyim.
Güzel bir diyalog, mantıklı. Tam da gerçekten şu an havaların soğuk olduğu bir zamanda çok doğru bir cümle. Bir diğer diyaloğa bakalım. Imino. Imino. İsim. Imino shiga. 결혼했어요? Ne? 결혼 반지를 끼고 있어요. Şimdi arkadaşlar burada bir şeye değinmek istiyorum. Ben birkaç gün önce alfabe videolarını yeniledim. Bence sizin için çok daha iyi ve kaliteli videolar oldu. Ee, okuma kuralları ve patchim videoları içeriğini değiştirdim. İlk üç videonun içeriğini değiştirmedim ama e, okuma kuralları ve patchim videosunun içeriğini tamamen değiştirdim diyebilirim. Okuma videoları çok kaps pardon okuma kuralları videosu çok kapsamlı ve güzel oldu. O videoyu lütfen izleyin. Hani daha önce ben okuma kurallarını izledim, ben Korece'deki okuma kurallarını biliyorum diyenler de mutlaka izlesin. Çünkü bence mutlaka içinde bu bilmediğiniz bir şey çıkacak. Dediğim gibi neyse daha önce e, ben size bu 결혼하다 fiil yani evlenmek fiilinin bir kere okunuşunu yanlış okumuştum. Yani yanlış derken L ile okumuştum aslında. Ben bunun bir farklı bir şekilde okunduğunu biliyorum da R olarak mı okunuyordu, hangi kuraldan dolayı okunuyordu o an o videoda söyleyemeyeceğim için okuyup geçtim. Sonra bir sonraki videoda yani ilerleyen videolarda bu 결혼하다'nın böyle e, 결혼하다 şeklinde okunduğunu sanırım söyledim. Ama söylemediysem de tekrar söylüyorum. Bu L ve L ve H böyle yan yana geldiğinde bunu siz R olarak okuyacaksınız. Yani kör bu kiyoya. Bunu böyle biraz yutarak okuyun. Kyorhon hesoyo ya da kyorhon hada, anladınız mı? Bu fiil bu şekilde okunur. Hani okuma kuralları videosunu henüz izlemediyseniz yeni yükledim ya. Diğer videoları izlediyseniz bunu da yanlış okumayı yani doğru okumayı öğrenerek ilerleyin diye burada söylemek istedim tekrar. Ama o videoyu mutlaka izleyin. Çok önemli sizin için. Hmm, sonra ne? Kyoryon pancirıl. Bu da evlilik yüzüğü demek. Kyoryon pancirıl. Bunu şey yapın, not alın. Gigo istiyor. Evlilik yüzüğü takıyorum. Ben bunu çevirmiş miydim hatırlayamadım ama Imino evlendi mi diyor. O da evet evlilik yüzüğü tak takmakta diyor. Şimdi renklere bakalım. Şimdi bazılarınız diyecek ki ben zaten renkleri biliyorum, bu videoyu izlememe ne gerek var? Siz bilirsiniz arkadaşlar. Renklerden sonra birkaç diyalog falan öğreteceğim. Renkleri çok kısa geçeceğim zaten. Şey yap, bence izleyin. Siz bilirsiniz. Sekkal renk demek arkadaşlar. Ancak segi de tek başına renk olarak kullanabilirsiniz. Daha kısa bir şekilde. Şimdi ben renkleri böyle size kısaca öğreteceğim. Öyle çok uzun uzun ilkokul anlatımı yapmayacağım. Şimdi siyah için farklı gördüğünüz gibi kelimeler var.
Ee, burada ben birer tanesini okuyayım birden fazla verdiğim için. 검은색 siyah, 파란색 mavi. Yanlarına da işte renklerini koymaya çalıştım ki daha sizin için anlaşılır olsun. 파란색 mavi, 갈색 kahverengi, 밤색 koyu kahve, 금색 altın rengi, 회색 şey gri, 초록색 yeşil, 연두색 açık yeşil, 청록색 bu şey arkadaşlar. Mavi yeşil ama şu renk yani işte turkuazımsı bir renk diyebiliriz bunun için. Ee, turuncu ise 주황색, 분홍색 pembe, 보라색 mor, 빨간색 kırmızı, 은색 gümüş, 하얀색 ya da 흰색 ikisi de beyaz. Yani ikisini görebilirsiniz. 노란색 sarı, 남색 lacivert, 하늘색 gökyüzü mavisi. Bir de yumuşak renk demek işte pudro, 부드러운색, 선명한색 canlı renk. Odu, ha şu. 어두운색 koyu renk, 밝은색 açık renk. Bir de şunu size söylemek istiyorum. Bakın bunu pastel, pastel tonesek pastel renk diye çevirmişim ya. Aslında bakın arkadaşlar burada yazan şeyi size söylüyorum. Pastel, pastel. Ton, ton, ton demek. Renk tonu gibi. E iyelik eki, sek renk. Şimdi bakalım. Pastel tonun rengi. Görüyor musunuz? Burada bir tamlama var aslında. Pastel tonun rengi. Biz de bunu ne olarak çevirdik? Pastel renkler ya da işte pastel ton. Anladınız mı demek istediğim? Yani aslında öyle her çeviriyi, aa bu da bunun doğru çevirisiymiş gibi düşünmeyin. Bir yazan şeyin bir kelimelerini inceleyin. Bakalım burada aslında ne ifade ediyor. Bunu söylemeye çalışıyorum. Yani ben size tamam doğru şekillerde vermeye çalışıyorum ama farklı mesela dizilerde de bazen oluyor. Orada adam başka bir şey söylüyor. Yani yazan şey mesela burada pastel rengin tonu. Ben diyorum ki size pastel renk. Hani anladınız mı? Çok özet bir çeviri oluyor bunlar. Bunu açıklamaya çalışıyorum. O yüzden biraz siz kelimeleri de inceleyin. Aslında özünü de bilmeye çalışın. Yani gerçi bunların özleri daha da farklıdır da. Kısaca ben böyle söyleyeyim. Neyse. Şimdi size şunu da öğretmek istedim. Mucige e, gökkuşağı demek. Bir tane daha diyalogumuz var. Pelin shiga nuguyeyo. Pelin kimdir? Yani diyelim ki siz bir yere gittiniz. Güzellik salonuna ya da işte berbere gittiniz atıyorum. Güzellik salonuna giden Pelin için içeri bir görevli girdi. İşleme alacaklar sizi. Şey diyor. Pelin shiga nuguyeyo. Pelin kimdir? Ya da işte berbere gittiniz. Adınız Ahmet olsun. Ahmet shiga nuguyeyo. Ahmet kimdir? Hani berberde sıraya seni çağıracaklar.
İşte burada kişi de diyor ki Pelin ya da Ahmet olsun. 저 사람, biri de diyor ki oradan 저 사람이 Pelin 씨예요. Yani o kişi Pelin'dir ya da işte berberdeki başka biri de şey desin. 저 사람이 Ahmet 씨예요. O kişi Ahmet'tir. 빨간색 원피스를 입고 있어요 diyor ki kırmızı tek parça kıyafet giymektedir. Anladınız mı? İşte renkleri bu şekilde kullanacaksınız. Diyelim ki e, kırmızı tek parça kıyafet diyeceksiniz. Hemen tek parçanın önüne kırmızı getireceksiniz. Bu kadar. Mesela şuraya geçelim tekrar bir. Mesela ben size turuncu etek diyeceğim. O zaman 치마 yazarım. 주황색 치마. Yani turuncu etek, bu kadar. Bunların hepsini bu şekilde kullanabilirsiniz. Hani mantığını anlatıyorum sadece. Şimdi devam edelim. Bir de şöyle bir örnek vermek istiyorum. Maria'nın 주황색 옷을 입고 있어요. 주황색 neydi arkadaşlar? Az önce öğrettim. Turuncuydu gördüğünüz gibi. Maria turuncu kıyafet, yani hani öğrettim ya, os üst demek, kıyafet anlamında da kullanılıyor. Turuncu üst giymektedir. Bu birinci cümle, yani go 있어요. İkincisi 반지를 입어요. 반지 şort demek. Bunu az önce öğretmedim. Not alın. Pan panci, pardon, bakın arkadaşlar arada görüyorsunuz. Ben şurayı bakın atlam, şurayı ve şurayı okuyorum, panci diyorum. Hiç bunu görmüyorum bile. Gerçekten nasıl bir şey bu ya? Neyse. Pan pancirıl iboyo, yani şort giyerim. Aslında bu cümlenin uzun hali vardı da ben bunu kısalttım. Uyurken işte şort giyerim diyordu da ben uyurken daha söylemeyi öğrenmediğimiz için bu kısmını verdim. Pan pancirıl iboyo, şort giyerim. Üçüncü cümle ise no. No panty an ibosoyo. Yani şu demek bu. Panty iç çamaşırı demek. Sen iç çamaşırı giydin, giymedin mi demek. Tamam mı? Bunları da işte ibosoyo da hani farklı şekillerde de çekimlenebilir. İlla goittayla kullanılıyor demiyorum da goittayla kullanma mantığını anlattım zaten. İşte bu geniş zaman çekimi, çekimiyle bu fiillerin kullanımı, bu da geçmiş zamanda bu fiillerin kullanımı örnek cümlelerde görmüş olduk. Şimdi arkadaşlar 자전거 bisiklet demek. Yazımına bakın, biliyorsunuz zaten. Şimdi bir renklere gidelim. Şimdi bakalım. Ben şey demek istiyorum. Bir renk seçelim buradan. Ee, namsek. Lacivert. Şimdi namsek Şimdi arkadaşlar bakın. Buradan siz farklı bir renk de seçebilirsiniz. Hatta yorumlar kısmına bir tane renk seçip aynı benim gibi yapın. Bakın şimdi. Diyeceğim ki size diyelim ki en sevdiğiniz renk nedir diye sorsalar. Ben size en sevdiğiniz renk nedir sormayı öğretemedim, öğretemiyorum şu an. Çünkü o cümleyi kurabilmeniz için birkaç gramer kuralı daha bilmeniz gerekiyor. O yüzden onu daha sonra öğretirim. Ya da işte en sevdiğin hani bisikleti hangi renk istersin gibi şeyler sormayı da öğretemiyorum şu an maalesef. Ama mesela şöyle diyebilirsiniz. Namsek yani namsek 자전거를 좋아해요. Siz 좋아해요 nasıl yazıldığını bildiğiniz için çok önemsemiyorum şu an doğru yazmayı. Biliyorsunuz artık zaten kaç video, bir sürü videoda öğrettim. 남색 자전거를 좋아해요. Yani lacivert bisikleti seviyorum. Lacivert bisikletten hoşlanırım yani gibi bir şey söylemeye çalışmışsınız burada. Anladınız mı? Hani böyle cümleler de kurabilirsiniz artık. Bilginiz olsun. Ya da örneğin biri size şey sordu. En sevdiğin renk nedir? Sen direkt kısaca şöyle basitçe bir cevap verebilirsin. 남색이에요. Bu kadar. Gördüğünüz gibi çok basit bir cevap olacak zaten bu. Laciverttir. Dersimiz bu kadardı. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.